Merhaba arkadaşlar, ben BD Gamer ve bugün Minecraft Pocket Edition Survival'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle belirtmek istediğim bir şey var arkadaşlar. Discord serverımız açılmıştır. İlk iki bölümün açıklama kısmında ve bu videonun da açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Girin, sohbet ederiz. Hatta ben Minecraft bilgi yarışması bile yapmayı düşünüyorum. Böyle arkadaşlar, biz ne yapacağız bu bölümde? Yavaştan çiftlik işlerini geliştireceğiz. Yani koyun toplayacağız. Öncelikle böyle bir... Evet. Başlayalım. Şöyle giyelim. Evet. Şimdi burada. Böyle kalsın. Evet. Hala yüksek gibi geliyor. Okey. Bence bu kadar odun yeterli. Abi çok garip ya. Sesine son yani arkadaşlar, bir daha girmeyeceğim, söz veriyorum. Hı. Gördünüz mü? İşte en güzel ses bu abi. Bunları da yapalım. Yanlışlıkla koymuşuz arkadaş ya. Evet.
Kısa bir video olacak. Büyük bir yer yapmak istiyorum. Çok büyük oldu. Okey. Sorun değil. Evet. Şimdi nereye yapsak? Şuraya. 14. Evet. Az değilmiş. Çok değilmiş. Ne az ya. Daha doğrusu. Doğru konuşmak gerekirse. İlk misafirimiz kendi kendine girdi. Okey. Şöyle. Uyuyalım. Bu arada video girişlerine de alıştım arkadaşlar. Yani yaptığınız, söylediğiniz önerilerden sonra artık öyle amatör gibi girmiyorum. İnşallah öyledir. İnşallah öyledir. Yani ben de bilmiyorum amatör müyüm değil miyim. Ama büyük bir ihtimalle amatörüm. Nerede abi? Amatör olduğumun kanıtı şurayı şöyle doldurmamdı. Evet, öyle bir şey yaptım. Bakacağız.
Nerede abi ya? Buralarda hep koyun görüyordum. Hiç dokunmuyordum ya. Kaybolmuşlar. Merhaba dostum. Ben bu tavuklara hiç vuramıyorum. Oo. Yatak belki içinden bir şey çıkacak. Dediğim gibi bilgi yarışması yapacağım. Minecraft bilgi yarışması. Gelin. Gelin gelin. Biz getirirken bu arada biraz sohbet edelim arkadaşlar. Kanal güzel. Neden bu kadar az video atıyorum? İnternet sıkıntıları yüzünden. İnternet gerçekten çok sıkıntı bir mesele arkadaşlar. Yanlışlıkla besledim bu arada. İnternet dediğim gibi gerçekten çok sıkıntı bir mesele. Hem çok zayıf geliyor, bir de üstüne yani para ödüyorsunuz. O paranın üstüne de zayıf geldiği için şikayet ediyorsunuz. Ona karşı da siz başka bir yere geçiyorsunuz abi. Daha kötü çıkıyor. Geri dönüyorsunuz. Geri daha kötü çıkıyor. Bu nasıl bir şeydir bilmiyorum abi. İnternette çok zor çözülen bir mesele. Ve çok sıkıntı bir mesele. Dediğim gibi sıkıntı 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 sıkıntı. Tamam, çok dedim biliyorum. O yüzden evet. Şunun XP'sini alalım. Dediğim gibi arkadaşlar böyle çok fazla, çok uzun bir video olmayacak. Kısa bir video olacak. Tabi birazcık da 10 dakikayı tamamlamak için yalan söylemem ben arkadaşlar. 10 dakikayı tamamlamak istiyorum. 4000 saat çok fazla. Çok uzun bir süre 4000 saat. O yüzden çüş lan.
Güzel oldu. Güzel oldu. Evet. Bunu biliyorum. Güzel olduğunu biliyorum. Dur bir zehirlenelim. Size onu da gösterelim. Zorlu moddasanız kesinlikle zehirlenirsiniz arkadaşlar. Böyle açlık barınız başlar. Böyle kabarcıklar çıkar. Kabarcık normal bir şey. Bu arada buraya dekorasyon amaçlı böyle güzel şeyler koydum. Bence çok yakışmış. Ve ben hiç artan eşyayı sevmem. O yüzden evet. Gerçekten mi? Şaka ya. Bence güzel oldu. Elde avuçta 4 tane kaldı. Bunları da ne yapalım? Şöyle jacuzzi yapalım. Çok saçma oldu biliyorum ama jacuzzi. Nasıl jacuzzi'miz var yani? Bakma ya. Oo, merhaba dostum. Wow. Hızlı vurdu lan. Ne vuruştu o abi ya. Evet, jacuzzi bu kadar oldu. Çok güzel bir jacuzzi değil. Evet, güzel de olmayacak. Ama oğlum bir kalk salak mıdır ya. Delireceğim abi, delireceğim. Bir ölmedin gittin lan. Bu altın çıktı lan. İyi ki ölmemişiz arkadaş ya. Bir de bizim şeker kamışı işine girmemiz lazım. Kesinlikle girmemiz lazım. Ki Girmemiz şart dediğim gibi. Dur abi. Şöyle şurada bir arı kovanımız olacaktı. Kovanımız hemen sahipleniyoruz arkadaşlar. Hayır. Bulamadım. Dolmamış. Sanki o kadar vakit uyumuşlar da ben gelince çalışıyor gibi yapıyorlar. Kalk oğlum. Kalk oğlum. Gel. Gel. Seni yerim ben. Deli. Olmuyor. Yok, yapmayacağım bunu. Neyse. Bakayım. Oh mis, 14 dakika olmuş. Bu videonun da <laughs> tamam o kadar da değil. Şöyle. Şunları ver, şunları al. <laughs> Birkaç iş daha yapalım. <laughs> Abi dur ya. Şunlardan da böyle yaparız. Aa. Oldu mu öyle? Ver. Gidelim abi. Şöyle bir. Küçük. Sağ ol kardeşim. Tamam, pek bir şeye benzemeyecek ama.
Haklısınız, benzemedi. Kalkar mısın oradan? Kalk. Yürü. Bak ben gidiyorum. Hadi. Ben bu köpeği de anlamıyorum arkadaş. Abi hadi. Hadi. Salak mısın abi, hadi. Gitmiyor mu? Zorla getiririm falan diyormuşum. Şöyle. Hadi abi. Abi izin ver. Abi lütfen vurmak istemiyorum ya. Al. Yürü ama. Yürü ama. Hadi abi. Canım yanıyor vurunca ya. Resmen ya. İnanılmaz bir şey bu ya. Ben bu sevdadan vaz mı geçsem ya? Evet. Çok iyi oldu. Yani. Bu da pek sayılmaz yani. Değil mi? Umarım öyle. O zaman uyuyalım da öyle bitirelim videoyu. Çok uzadı video ya. 18 dakika ne ya? 18 dakika. Kesmeyeceğim. Hayır, kesmeyeceğim. Fakat şöyle. Tamam. Şöyle yapalım. Sonra ben de bunu girdirmeye çalışacağım videodan sonra. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmından bana fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bu arada yine videonun ortasında belirttiğim gibi Discord serverımı visit etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.